Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 7 Haziran Pazartesi. Merhaba. Almanya aşı kampanyasında yeni bir aşamaya girdi. Bugünden itibaren 12 yaş üzerindeki herkese koronavirüse karşı aşı olma imkanı sunulacak. Hekimler aşıda önceliğin kalkmasıyla muayenehanelere akın olmasından kaygı duyuyor. Hükümet sözcüsü Stefan Seibert aşı öncelik sıralamasının kaldırıldığını ve isteyen herkesin Covid-19 aşısı yaptırabileceğini, ancak 12 yaş üzeri çocukların şu an için sadece BioNTech Pfizer aşısı olabileceklerini belirtti. Yasal Sağlık Sigortası Hekimleri Birliği Başkanı Gassen, Neue Osnabrücker Zeitung'a yaptığı açıklamada mevcut aşı miktarı sürekli olarak artırılsa da henüz yeterli sayıda aşı bulunmadığını söyledi. Buna göre ülkedeki tüm iş yeri hekimlikleriyle özel muayenehanelerde de aşılama yapılacak. Bu hafta aile hekimlerine 3 milyon 400 bin, aşı merkezlerine 2,5 milyon, iş yeri hekimlerine 700 bin aşı sevkiyatı yapılacak. Ülkede 26 Aralık 2020'de başlayan aşı kampanyasında bugüne kadar 38 milyon kişiye Covid-19 aşısının ilk dozu, 17 milyon 500 bin kişiye de ikinci dozu yapıldı. Robert Koch Enstitüsü haftaya 1000'den biraz fazla yeni korona vakasıyla başladı. Inzidenz değeri azalmaya devam ediyor. Alman Sağlık Daireleri Robert Koch Enstitüsü'ne bir gün içinde 1117 yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi. Bir hafta önce bu değer 1978 olarak açıklanmıştı. 7 günlük Inzidenz de 24,3 olarak kayıtlara geçti. RKI verilerine göre aynı süre içinde 22 insanın daha ölmesiyle virüsten ölenlerin sayısı 89.244'e yükseldi. Kassel bölgesinde ise 7 insana daha virüs bulaşmasıyla virüse yakalanan insan sayısı 16.599'a çıktı.
Kassel hastanelerinde 12'si yoğun bakımda olmak üzere 25 insanın tedavi altında olduğu açıklandı. Mağazaların, okulların, restoran ve kafelerin açılmasında ölçü olarak kullanılan Inzidenz değeri Kassel'de 31,2'ye, Kassel ilçelerinde ise 27,5'e düştü. Her gün RKI başkanıyla kameraların önüne çıkan CDU'lu Sağlık Bakanı Jens Spahn hakkındaki suçlamalar bitmek bilmiyor. Önce maske yolsuzluğu, 9.999 euroluk bağış kampanyası yemeği, arsa yolsuzluğu, test merkezleri açıklaması. Şimdi de Spiegel'in gündeme getirdiği Çin'den satın aldığı düşük kaliteli maskelerin evsizlere ve engellilere dağıtılmasının planlandığı iddiaları. Almanya Sağlık Bakanlığı'nın 2020 yılı ilkbaharında Çin'den düşük kaliteli koruyucu maske satın aldığı ve bunları evsizlerle engellilere dağıtmayı planladığı iddiaları tartışmalara sebep oldu. Almanya Sağlık Bakanı Spahn iddiaları reddederken koalisyon ortağı Sosyal Demokrat Parti SPD Spahn'ı sert bir dille eleştirdi. Muhalefet partileri de iddiaların derhal açıklığa kavuşturulmasını istedi. Haftalık Spiegel dergisinin haberine göre Sağlık Bakanlığı 2020 ilkbaharında Çin'den yaklaşık 1 milyar euroya işe yaramayacak koruyucu maske satın aldı. Sağlık Bakanlığı söz konusu maskeleri evsizlere, engellilere veya sosyal yardımla geçinenlere dağıtmayı planladı. Ancak maskelerin güvenliği konusunda yetkili olan SPD yönetimindeki Çalışma Bakanlığı buna onay vermedi. Spiegel'in haberinde enfeksiyon yasasında yapılan değişikliğin ardından acil durumda kullanılmak üzere maskelerin ulusal sağlık koruma rezervi depolarına kaldırıldığına ve son kullanma tarihinde yok edilmelerinin öngörüldüğüne dikkat çekildi. Spiegel'in gündeme getirdiği iddialar üzerine SPD eş genel başkanı Norbert Walter Borjans, bir Sağlık Bakanı'nın kalite testinden geçmiş maskeleri hak edenler ve onları korumayacak, uygun olmayan maskelere layık olanlar diye insanları ikiye ayırması onursuz ve insanlık dışıdır ifadelerini kullandı. Walter Borjans, Bild am Sonntag gazetesine yaptığı açıklamada CDU lideri Laschet'e Jens Spahn'ın bu skandal tutumunun Hristiyanlık etiketi taşıyan bir parti için ne kadar kabul edilebilir olduğunu düşünmesi çağrısı yaptı.
Parlamentoda konuya ilişkin bir hükümet açıklaması yapılmasını talep eden Sol Parti'den Jan Korte ise Başbakanın da bu skandal bakan hakkında açıklama yapması gerekir dedi. Yeşiller Meclis Grup Başkanı Göring Eckardt da Spahn'dan konuya ilişkin ayrıntılı bir açıklama beklediğini bildirdi. Frankfurt Başkonsolosluğu Kassel'de yeni pasaport alma işlemleri başlattı. Başkonsolos Erdem Tunçer, nezaketindeki konsolosluk görevlileri Kassel'in Calden kasabasındaki Platin Düğün Salonu'nda vatandaşların başvurularını alıp yeni pasaport için ilk adımı attı. Konuyla ilgili açıklama yapan Başkonsolos Erdem Yunçer, yeni pasaport almak zorunda olan vatandaşlarımıza kolaylık sağlamak için böyle bir uygulama başlattık. Burada başvuruları alıp işlemleri tamamlıyoruz. Vatandaşlarımız 2 ila 4 hafta sonra pasaportlarını Frankfurt'taki konsolosluktan alabilecekler, dedi. 100 kadar vatandaşın başvurusunu işleme koyan görevliler Haziran'ın 20'sinde tekrar geleceklerini belirttiler. Başvuru için pasaport, nüfus kimliği, arka zemini beyaz olan 2 biyometrik fotoğraf ve 95 euro pasaport bedeli gerekiyor. Saksonya-Anhalt seçmenlerinin %57,9'u yani yaklaşık %60'ı muhafazakarlar ve otoriterlerden yana tercih yaptı. Çok sayıda araştırma şirketleri anket sonuçlarını düzeltmek zorunda kaldı. Almanya'nın Saksonya-Anhalt eyaletinde yapılan seçimlerde Hristiyan Demokrat Birlik %37,1'lik oy oranıyla sandıktan birinci çıktı. Irkçı neonazi Almanya için Alternatif AfD %20,8 ile ikinci parti oldu. Üçüncü sırada %11 ile Sol Parti yer aldı. Federal hükümetin ortağı Sosyal Demokrat Parti SPD sadece %8,4 oy oranına ulaşabildi. Yeşillerin oy oranı %5,9, Hür Demokrat Parti FDP'nin oy oranı %6,4 olarak kaydedildi. FDP bu sonuçla yaklaşık 10 yıl sonra yeniden eyalet parlamentosuna girmeyi başardı. 2016 yılında yapılan seçimlerle karşılaştırıldığında CDU eyaletteki seçmen desteğini yaklaşık 7 puan artırdı. Irkçı Neonazi Parti AfD ise 3,5 puanlık bir düşüş yaşadı.
Sol Parti'ye seçmen desteği 5 puan, SPD ise 2 puan düştü. 5 yıl önce kayıtlı seçmenlerin %61'i sandığa giderken bu kez seçime katılım oranı %60 oldu. Geçen hafta yapılan anketlerde AfD CDU'yu da geçerek ilk sırada yer alırken son anketlerde ise başa baş bir yarış tahmini yapılmıştı. Spiegel dergisi için Civey Kamuoyu Araştırma Şirketi tarafından yapılan ankette CDU %29 oy oranıyla birinci, AfD ise %28 oyla ikinci sırada yer aldı. Ancak Forsa Araştırma Şirketi Cuma günü seçim sonuçlarında açık farklı değişiklikler yapmak zorunda kalabiliriz notu düşmüştü. Almanya'da süper seçim yılı. 12 Eylül tarihinde Aşağı Saksonya, 26 Eylül tarihinde ise Mecklenburg-Vorpommern, Thüringen ve Berlin eyalet parlamentolarının yanı sıra federal meclis üyeleri de belli olacak. SPD'nin başbakan adayı ve Maliye Bakanı Olaf Scholz, koalisyon ortağı CDU-CSU'yu lobiciler için siyaset yapmak ve lobicilerin kıskacında olmakla suçladı. Scholz, buna örnek olarak CDU-CSU'nun emisyonu düşük binaların masraflarını kiracıların üzerine yüklemeye çalışmasını gösterdi. Bu, lobicilerin kıskacında olan bir partinin soğuk kalbidir. Vatandaşları bu kıskaçtan kurtarmamız gerekir diyen Scholz, %14 halk desteğine sahip olan partisi SPD'nin Halk Partisi olduğunu iddia etti. Scholz, partisinin 26 Eylül'deki seçimlerden zaferle çıkması durumunda asgari ücretin saat başına 12 euroya yükseleceğini, böylece 10 milyona yakın insanın daha iyi kazanç sağlayacağını söyledi. Bu mümkün olmadığına göre asgari ücretin 12 euroya çıkması da SPD'siz olacağa benziyor. 27 Mart tarihinde Mezopotamya Ajansı'nda yayınlanan bir söyleşide akademisyen, antropolog, yazar Sibel Özbudun'a şu soru soruldu. Sedat Peker'in açıklamalarıyla ortaya saçılan devlet-mafya medya ilişkisini ve Türkiye için yarattığı sonuçları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sibel Özbudun şu cevabı veriyor. Devlet-mafya ilişkileri Türkiye açısından yeni değil. Aslına bakılırsa hiçbir kapitalist ülke için yeni değil. Hani Arndt Schneider ile Oscar Zarate'nin mafya üzerine çalışmalarında bir deyişi vardır. Mafya yasa dışı kapitalizm, kapitalizm ise yasal mafyadır diye. Bu ikisi günümüzde artık iyiden iyiye iç içe geçmiş durumda.
Yeryüzünde uyuşturucunun girmediği bir ülke var mı? Kara paranın bulaşmadığı bir ekonomi? Ürettiği silahları el altından yasa dışı diye damgaladığı örgütlere pazarlamayan bir devlet? Kara para aklamayan bir bankacılık sistemi? Dedim ya, mafya ile kapitalizm nicedir yan yana iç içe gidiyor. Türkiye'nin bu konudaki tikelliği, komünizmle mücadele kapsamında uluslararası düzlemde örgütlenmiş olan Gladyos'unu tasfiye etmeyip 1990'lı yıllardaki düşük yoğunluklu iç savaşta yeniden ihya etmesi oldu. 1990'lı yıllar paramiliter örgütler, gayri nizami harp stratejileri ve uyuşturucu ticaretinin iç içe girdiği yıllardı. Uyuşturucu gelirlerinin Kürt hareketine karşı yürütülen savaşı finanse etmede kullanıldığı konusu o dönemlerde çok yazıldı ve çizildi. Bugün dünün devamı. Bu anlamda belleksizleşmeyi seçmemişler açısından şaşırtıcı bir şey yok. Ama yine de çarpıcı bir durumla karşı karşıyayız. Devlet-mafya ilişkilerinde alışılagelen genellikle siyasetçi ya da bürokratın tırnak içinde pis işleri mafyaya yaptırması ve veya mafyadan rüşvet alarak, hatta mafya tarafından maaşa bağlanarak onun pis işlerine göz yumması, ona haber uçurması ya da onu kollamasıdır. Eğer Sedat Peker'in açıklamaları doğruysa, bugün Türkiye'de bu nokta aşılmış, doğrudan devlet görevlileri ya da onların akrabaları mafyacılığa soyunmuş demektir. Bir başka deyişle mafyadan nemalanan ve bu nedenle de diyelim ki uyuşturucu trafiğine göz yuman, kollayan, failleri olası operasyonlara karşı uyaran, onlara lojistik destek sağlayan ve benzeri politikacı ya da bürokratlardan doğrudan uyuşturucu trafiğine dahil olan politikacı ya da bürokrat tipine geçiş yapılmış. Bu gerçekten de bildik, alışıldık bir durum değil. İddialar doğruysa sanırım kişisel çıkarların ötesinde bir boyutla ilintilendirmek, örneğin uyuşturucu gelirinin mali sisteme bir girdi sayılıp sayılmadığı üzerinde düşünmek gerekecektir. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.